Müteahhitimiz de gelmek üzere yani buranın. <laughs> Ustalarla sohbet ediyoruz.
İyi yapmışsın abla.
Biraz geç kaldık.
Evin mimarları bunlar. Hangisi? Şunlar.
Ya ben senin diğer dairene bayıldım müteahhit.
Tamam abla.
Keşke geçen geldiğim...
Dayı, dayı duyuyorsunuz değil mi zilin sesini? Bak nasıl kızıyorlar bana. Diyorlar ki şuralara liberatörü iyi, niye iyi tutmadılar diyorlar. Orası perde, bir şey olacak, bir şey yok. Taşıyacak bir yerde.
Ya dur, müteahhitlere, işçilere karşı kışkırtma ha.
Orada. He?
Onlar emekçi kardeşim benim abi.
Ya.
Abi sen ben siz müteahhit yüklenmiyor abi abi.
Abla ben kime yükleneceğim, kime yüklenmeyeceğim de.
Müteahhit yüklenir mi şuradaki?
Halacığım gel, daima yüklenmeyeyim de sana yükleneceğim gel.
Yo ona da yüklenme. Onlar çalışan, yazık günah.
Duvar kenarı baba.
Tamam.
Abi kimseye yüklenmesin. Öyle şey olur mu? Çok güzel olmuş. Elinize sağlık ya.
Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Elinize sağlık. Bir senedir bekliyoruz. Bir sene daha bekleriz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi mi bekliyorsunuz burayı işte?
Biz geçen <laughs> sene topraktan almıştık.
Öyle mi?
En ilk alan biziz yani.
Ya artık başlandı. O iş bitti.
Bitti mi diyorsun? Güve güveneyim mi şu arkamdaki müteahhit?
Ona güvenmeseniz bize güven artık.
<laughs> Güveniyorum.
Biz yapıyoruz zaten.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bak bak. Bu taraftaki balkon var ya. En son bak bu tarafa. Bu taraftaki balkon. Ortalayın. Şöyle.
Şimdi müteahhit gel sana bir iki soru sorayım.
Sonra abla.
Ee, neydi? O ismini unuttum. Tövbe yarabbim.
Ramazan.
Ramazan kardeşim şimdi soruyorum. Şimdi burada kaç dairem var?
Bizim burada şu an toplamda yirmi üç dairemiz var.
Heh.
Normalde yirmisi bizim. O şekilde abla. Üçü aşağıya.
Ee, yani fiyatların nedir? Nasıldır?
Fiyatlarımız şu an e,
Topraktan nedir? Bitince nedir?
tabii normalde şimdi şöyle söyleyeyim, topraktan e, üç bin iki yüzlerden başlıyor girişlerimiz, zeminler.
Yani bunu...
dört buçuğa kadar katlara doğru çıkıyoruz.
Evet.
Ha bunu bitince mesela örnek diyorum, geçen sene e, iki buçuğa verdiğimiz daire şu an dört bin oldu.
Hı.
Ha bittiği zaman illaki hele de faizler düşerse kat kat üstüne koyacak.
Değil mi? Yani.
Mecbur koyacak çünkü şu an aşırı derecede e, şey inşaat sektörü sıkıştı. Bu mecburen mecburen fiyatlara yansıyacak.
Hı.
Şu an zaten yani baskılı bir şekilde satıyoruz satışlarımız.
Hı. Değil mi? Yani Bayat'ın ortalaması.
Kesinlikle.
Yani Bayat Çorum'un küçük bir kazası.
Kesinlikle üç ile dört, dört buçuk arası değişiyor yani.
Fiyatlar ortalaması bu. Yani senden de alsa, yani dairesine göre tabii ki.
Kesinlikle dairesine göre. Tabii ki dairesine göre, büyüklüğüne göre, metrekaresine göre.
Şöyle göstereyim.
Tabii metrekaresi benim burası yüz otuz brüt, yüz on netimiz var.
Metrekaresi. Senin bu dairenin metrekaresi şu anda ne kadar? Yukarısı da galiba öyle. Ben bir daireni gösterdim şimdi orada.
Tabii ki, tabii ki aynen orası da öyle. Ee, ayrıca emsile girmeyen balkonlarımızın büyüklüğü dokuz metrekare. Bir oda büyüklüğünde.
Çok güzel.
Yani adam e, rahatça eşiyle masasını karşılıklı atar. Aynı oda şeklinde kullanır balkonları.
Evet. Çok güzel, çok da sakin, güzel bir yer. Bence alacaklara kesinlikle tavsiye ederim.
E, tabii ki yani kesinlikle
E, topraktan fiyat bu. Tabii ki bitince daha farklı fiyatlar olacağını söylüyor arkadaşımız.
kesinlikle kesinlikle
E, bence tavsiye ediyorum. Gelin görün diyorum. Güzel bir yer. Çok sakin, huzurlu. Şöyle de göstereyim. Ramazan kardeşimizin yukarıda bir dairesi var.
kesinlikle
Bitirdi. Önlü arkalı iki dairesi var. Bitmek üzere diyelim. Başlayın, başlayanın sonu gelir diyorum.
kesinlikle tabii ki kesinlikle başlamak işin bitişmene denk gelir.
Arkadaşlar da canla başı. Değil mi?
Tabii ki bir de burası konum olarak çok güzel olduğu için hastanesi, camisi, normal e, millet bahçesi, parkı, sosyal aktiviteler, buralar yürüyüş yeri.
Hastane, evet. Bak, burayı çok merak ediyor. Çoğu görmedik diyor. Burası değil mi parkın?
Bura, tabii burası komple millet bahçesi. Zaten yazın olduğu zaman komple çardaklarda burada herkes bulunur. Herkes kimisi semaver yakar, kimisi mangal yakar. Artı bir de yürüyüş, buranın yürüyüş alanı olduğu için bütün e, sosyal aktivitelerini burada gerçekleştirir.
Yürüyüş bandı var. Yani şeye göre eski Bayat yukarısı.
Kesinlikle.
Burası kesinlikle yeni Bayat. Ben öyle bir isim koydum.
Kesinlikle şu an kesinlikle iki seneye kalmaz burası merkez olacak.
Merkez. Çünkü şöyle eski Bayat diyorum.
Çünkü bütün inşaat hızlı olur.
Tarihi olan evleri, eski olan yukarı yerleşim yerleri de sizlere gösterdim. Burası arka taraf ve ön yüz olarak da yeni Bayat gelişiyor. Zaten evini de gösterdim. Çok güzel kendisine bir ev yapmış.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Yakından tekrardan göstereyim evini. Bak evini buradan gösterebiliyorum.
Evet.
Ee, yakınlaştırayım. Dur.
Evet.
Evet, evi bu. Kendinin oturduğu aile binası. Burası da bize inşallah nasip olursa.
İnşallah. Şöyle bir durum var.
Heh.
Ben oraya başladığımda burada hiçbir şey yoktu. Buralar komple bahçelikti, tarlaydı. Bana hatta güldüler. Sen oraya niye yapıyorsun? Oraya kim gidecek, kim gelecek diye. Ama iş geleceğe düşünmek, geleceğe yatırım yapmak.
Değil mi?
Ben oraya yaptıktan sonra bir sürü, ben değil, bir sürü arkadaşımız buraya bina yapmaya başladı. Burayı canlandırdı.
Çok güzel ya. Yani memleketimde senin gibi e, müteahhitlerin, çalışan arkadaşların ihtiyacı var.
Kesinlikle. Yatırımları çok sağ ol ablacığım. Ayrıca buradan haricinden sözünü kestim ablacığım. Ee, yirmi blok aşağıya, yirmi dairelik bloğumuz aşağıya, yirmi blok şu karşıya, on blok da şuraya, toplam e, altmış daire projemiz devam ediyor.
Hı. Bu te, bu şekilde değil mi bu?
Tabii tabii aynı şekilde zaten Sakalar'da gördüğüm bütün levhaların projeleri bize ait.
Sakalar olarak.
Evet.
Arkadaşlar Sakalar İnşaat diyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, gelin görün. Ben memnunum. Aldım. Çok sağ olsun. Kardeşimden de memnunum.
Sizlerin de sağlık. Sizler.
İlgisinden de memnunum. Evi de çok güzel. Bitmiş dairesini sizlere gösterdim. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet. Elimizden geldiği kadar, çünkü alıcı bir çuval para veriyor.
Evet.
Biz de bunu hak etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki biraz pahalı geliyor küçük bir yere göre ama bence değil. Arkadaşların emeklerini de görmek lazım.
Kesinlikle.
Söyleyeceğim şey var mı?
Çok teşekkür ederim size de. Bizi hem sizlerle şey buluşturdunuz hem de burada daire aldınız.
Evet.
Çok sağ olun.
Ve biz de sana çok teşekkür ediyoruz ilginden dolayı. Gerçekten çok sağ ol. Memleketimize bizi kavuşturduğundan dolayı.
Kesinlikle. Allah razı olsun.
Ee, hoşça kal diyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Başarılar.
Sağ olun.
Abim kolay gelsin sana da. Seninle de yine inşallah bir daha bitmeden görüşürüz, gelirim. Tamam abim. Genç adam sana da kolay gelsin.
Zaten burası olmuş. Belediyenin parkı, oturma yerleri falan var. Konaklama yerleri var. Yazıyor zaten oradan Bayat Belediyesi olarak. Ee, bu şekilde şimdi şöyle döndüğümde de şu yeni başına Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Benim topraktan aldığım evin yeri. Ben burayı çok sevdim. Niye çok sevdim? Ee, çünkü şey, hem çok sakin hem daha yeni gelişiyor. Ee, bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Zaten bu arka taraflar hepsi yeni yapılmış. O geldiğim sokak, biraz önce gösterdiğim daire yine benim bu dairenin yanında. Onun yanında yine bir daire bina inşaat başlatılmış. Burası da e, iki bloklu bir daire olacak inşallah. Şöyle ben şimdi çıkacağım, bakacağım, ustalar çalışıyor. Ee, evet, temeli atılmış, ikinci kata geçmişler. Ben de bugün tapusunu aldım. Almışken de şöyle inşaatın başlangıcını sizlere göstermek istedim. Ee, ön cephe ve arka cephe. Bir arka tarafta bir daire var. Bir de burada daire var. İki daire üzerine yapılıyor. yirmi blok onardan. Almak isteyen arkadaşlar da şimdi fiyatını birazdan öğreneceğim. Topraktan girmek isteyenlere. Biraz önce bir tanesi bu şekilde aldı. Fiyatı nedir? dört bin iki yüz ama bitmiş hali nedir onu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, karşıya yine bir tane inşaat başlamış. Şöyle yakından göstereyim hemen. Evet, orada da yine yan tarafta. Benim en çok hoşuma giden bu tavuklar. İnşallah evimiz yapıldığında da bunlar burada kalırlar. Ben çok sevdim bunları. Ee, ben bu kısımda şöyle tut sen. Evet, şimdi e, müteahhitimiz gelecek. Ondan size fiyatlarını alacağım. Ee, dediğim gibi bir tanesini şimdi topraktan dört bin iki yüze verdi. Zaten biraz daha önce almıştık. Ee, ama şimdi bir tanesini dört bin iki yüzden verdi. Bitmiş halinde kardeşi söyledi beş bine yakın dedi ama pazarlık payı yine vardır. Belki de daha da uygundur. Ee, burada şu anda dört daire sattık. dört altı dairesi kalmış. Arka taraftan daha hiç yok. Almak isteyenlere buradan kesinlikle duyururum. Hani ben memleketime gitmek istiyorum, ev almak istiyorum diyen arkadaşlara gerçekten çok güzel. Ee, tavsiye ederim. Birazcık fiyatlar pahalı ama. Evet, şimdi müteahhitimizi bekleyelim. Kolay gelsin abi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Çalışıyorsunuz mu? Soğuk değil mi?
Soğuk da olsa mecbur.
Değil mi?
O Ramazan'a söyleyeceğim. O betonlara distribütör niye koymadı? Tam doldurmamış. Burayı kes.
Distribütör ne?
Görmemiş. Boşluk kalmış.
Abi hep çalışıyor musun? Sen de mi çalışıyorsun? Kar kış demiyor musunuz? Üşümedin mi?
Emekçi insan üşümez.
Kaçtan beri çalışıyorsun? Sekizden kaça kadar? Altı. Sen buradan Bayatlı mısın?
Böyle çalışmasa vatandaşa yetişmez.
Maşallah çok ev yapmışsınız abi ya.
<laughs> Yapıyor.
Çok yapılmış bayağı. Güzel de olmuş. Buradan ben de aldım da o yüzden şöyle dedim bir videosunu çekelim.
Evet.
Güzel olur değil mi? Ben ön tarafı daha çok beğendim ama.
Aşağı binadan aldım buradan.
Buradan.
Ben
Hangisi güzel?
İkisi de aynı, aynı şartlar.
Ya bu, bu köşeden aldım sence?
Bu şey de iyi.
O taraf mı bu taraf mı?
Bir yanında iyi, ayrı farkı da bir yer yok yani.
Ben de şu arka tarafa bakan yeri çok beğendim.
Aşağı on cepheden olsa on binadan tam on cephe iyi de. Bu yanı da buradan da yol var aynı.
He.
Burası da yol cephesi.
Kapanmaz bina olur oraya.
Ee, yoldan öbür tarafın oluyor.
Binanın kapanma şansı yok. Bizim abi buraya bak.
Evet. Şimdi ortada yol olduğu için kapanma şansı yok. Öbür tarafı arkadan olur. Ama şuradan kapanma şeyi var ya.
Giriş nereden? Giriş şuradan değil mi? Yani projede. Giriş o arkadaşların olduğu yerden galiba.
Evet ustalarımız şu anda çalışıyor.
Topraktan mı aldınız?
Evet abi.
Oğuzum lan. Şunun altı yaptırıp duramıyorum da.
Evet ekmek parası arkadaşlar, şu soğukta gerçekten çok soğuk ve çalışıyorlar.
Ya şunun altı.
Dediğim gibi birinci katı. Birinci katı mı attınız abi, ikinci katı mı?
Birinci kata atacağız.
Heh, birinci kat atılmış.
Öbür, öbür tarafı ikinci katına atacağız.
Siz bir, bir, bir oraya bir buraya mı geçiyorsunuz? Burayı bitirin önce. Bana teslim edin, bitirin de.
Hepsi de teslim olacak.
He?
Aşağısı yukarısı hepsi bir teslim olacak. Şimdi orayı demir atılıyor, buraya geçiyor. Bura bir oraya geçiyor.
Burası ondan daha yüksek değil mi?
Heh.
Burası bir an önce bir katı fazla olacak yani. Son sıralama.
Bura oradan yüksek olur.
Abi el, arabada eldivenlerin olsaydı getirdik.
Bağımsız yani bir, bir değil.
O eldivenlerden bir sürüydü ha.
Yine var mı? Bakayım ben.
Baksana bir. Abi ısındırmak için falan ne yapıyorsunuz? Hiç ısınmıyorsunuz mu?
Öyle üşümüyoruz. Öyle e, yemek yediğimiz yerler oluyor, orada ısınıyoruz. Bazen burada odun yakıyoruz.
Çok soğuk ya. Bir yer, şuradan bir yer kendinize yapsaydınız bir an önce. Öğlenleriz.
Bu saatte içeri durma şansımız yok içeride.
Karda çalışamazsınız.
Fazla kar olursa çalışamayız.
Ekmek parası. Emeklilik var mı abi?
Ne arasın? Ne olursa burada ne arıyor?
Keşke emekli olsaydım. Seni patronu bekledik ama gelmedi.
Buraya.
Şimdi birer ikişer kat daha çıkardı da sürece tezleri çıktı.
Şey mi çıkmadı?
Süreceleri.
Proje mi çıkmadı abi?
Biz altıncı ayda anlaşmamızı yaptık.
Ha.
İyi günler efendim.
Süreci onuncu ayda çıktı.
Hmm. Gel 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 gel. Gel hadi. Gel. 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 Gel seni. Gel lan buraya. Aç mısın sen? Sana hiç ekmek. Aç mısın? İnşaatın içine girdim. Şimdi şöyle göstereyim. Gerçekten ekmek parası çok zor diyoruz ama şu şöyle bu böyle diye. Uf, çok soğuk. Bu soğukta da harıl harıl çalışıyorlar. Şimdi binanın biraz daha şöyle iç kısmına doğru inşaatın gitmek istiyorum. Evet, burası birinci blok oluyormuş. Küçük gibi görünüyor ama bayağı bir büyük aslında. Şurası da ikinci blok. Yine karşıda bitmiş bir daire.
Bak buraya böyle kenardan daha buraya daire. Anladın mı? Burası bu görsele çok güzel.
Heh, şöyle. Evet, Bayat buradan daha net.
He?
Bayat buradan daha, evet, bu da ikinci blok.
Evet. A blok, B blok şeklinde.
Birinci blok. Öyle mi yaptın?
Tabii abla.
Ha, şurası A blok, benim aldığım daire ön cephe bu tarafa bakan.
Evet.
Ee, burası da B blok.
B blok. Bu şekilde.
Güzel olmuş. Böyle şey gibi duruyor ama bitince tabii ki çok güzel.
Bak çıkmalar olacak diyor ya.
Daha bu çıkmalar var abla. Bunlar daha temeller.
Ha, temeller.
Şimdi bunun üstünden aynı bu şekilde bir daha çıkacak. Tamam mı? Ondan sonra büyüme başlayacak.
Hmm.
Kenarlara açma büyüyecek buralar.
Bu da güzel olmuş.
Çok güzel oldu abla var ya.
Buralar bence birkaç sene çok güzel olacak ya.
Bak şimdi bizim o arkadaş orası başladı. Biz buraya başladık. Şimdi bak ben şu alttaki arsadan ta aşağıya kadar iki blok şeklinde. Şu kamyonun öbür tarafta orada var. iki bloğum orada var. Şu binanın yanı var. Orada bir bloğum var.
Onlar da mı senin?
Ha hep benim.
Maşallah sana.
Şimdi işte ben buranın proje orayla orayla buranın projesini verdim.
Genç girişimci kardeşim.
Buranın işte kabası bitirsiye kadar oranın projesi hazırlanır. Bu ustalarım direktmen oraya başlarlar. Bu şekilde takip ediyoruz.
Maşallah. Çok güzel. Çalışıyorlar vallahi, güzel. Çok güzel.
Soğuk moğuk demiyorlar ustalarım.
Diyorum ekmek parası çok zor ya.
Evet. Kesinlikle.
Gerçekten canla başla şu şeyde. Şöyle şu kardeşim bir yakından alayım.
Baksana açık orası. Orada çay mı içi veriyorlar normalde?
He çay içelim. Gidelim şimdi çay içelim.
Gidelim biz.
Orada göster. Ha ya abla orada bir çay içelim ondan sonra gidelim.
Neresi? Gidelim, <laughs> gidelim ya.
Hem bir gelmişken o sosyal tesise göstereyim.
Şurada sosyal tesisler varmış hemen bizim aldığımız topraktan aldığımız evin kısmında. E, belediyenin yeri varmış. Burada her çarşamba dolma yapılıyormuş. İskilip dolması dediğimiz dolmadan. Şimdi orada size bir çay içireyim dedi. Bir çay içmeye gidelim.
Evet, dediğim gibi burası yeni gelişen kesim. Burası yeni gelişti komple. Buralar daire oldu. Ee, yukarıdan Bayat aşağıya doğru taşınıyor. Üst kısımlar artık bu yola doğru indi. Çünkü bu yolda bizim köye doğru iniyor. Bakın yeni binalar çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel ve benim müteahhitin şimdi yani aldığımız müteahhitin yeni yaptığı dairelerden bir tanesine geleceğim. Ha, evet, şu binayı gezeceğiz içerisini. Satlık dairesi varmış. Bizimkine de başlamışlar.
Özkan ne yapıyorsun Özkan?
Abi ne yaptınız? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu daireyi bir gezeceğiz.
Abican kandırdı bizi, geldik.
Niye?
Ne bileyim.
Merhaba ablam, hoş bulduk.
Peki hoş geldin. Merhaba.
Daireyi gezeceğiz.
Nerede biten daire bir bakalım.
Hadi gel.
Şimdi şöyle dış cephesinden bir göstereyim.
Binanın ışığı göster.
Burası e, dış cephesi. Bitirdiği dairelerden bir tanesi bu. Şimdi ben içerideki daireyi çekeceğim, odalarını ve fiyatını sizden öğreneceğim. Evet, daireye şöyle bir girelim.
Bura.
Biraz karanlık, ışık yok değil mi?
Yok.
Bir dakika.
Burası mutfak.
Burası mutfak.
Balkon açık istersen abla bir.
Şu şekilde göstereyim. Evet, burası mutfak. Burası kaç metrekare mutfak? Şöyle göstereyim.
Ya tam metrekaresinde mi? Net yüz on beş metrekare dairenin. yüz on mu yüz on beş metrekare olması lazım.
Daire yüz. Evet, şurası da
Ana balkon burası.
ha, bir balkonu var şu şekilde. Şöyle tekrar dönüyorsunuz şuradan. Çok güzel, çok büyük. Ee, buradan hastane tarafı orası değil mi?
Hastane aşağı tarafı abla.
Ha, şuradan mı görünüyor?
Aynen abla, orası hastane tarafı.
Burası arka taraf mı görünüyor? Kafam karıştı. Evet, buradan böyle. Burası yeni Bayat diyelim artık. Burası yeni yeni başlamış. Ee, şimdi bu mutfaktan başladık. Burası mutfak. Ee, gelelim şöyle.
Gel abla, burası salonu.
Şimdi evet, burası salonu. Şu şekilde. Güzel yani, çok küçük değil. Şöyle göstereyim.
Yani neti buranın da yirmi iki metrekare olması lazım.
Heh? yirmi iki metre değil mi? Şöyle yine aynı ön tarafa inşaat yapılıyor. Burası da hep yeni daire üzerine.
Aynen.
Ee, yirmi iki metre diyor. Burası salon kısmı, üç artı bir bir daire. Kapıları falan yapılmış.
Burası bir odası, şu odası.
Burası çocuk odası yine yine küçük değil. Şöyle girdiğimde geniş bir alanı var. Ben şöyle biraz uzaklaştırayım. Evet, yine aynı böyle cephesi var. Evet, yine arka tarafa bakan. Yine bu şekilde çok güzel uzun bir koridoru var.
Buraya gel abla, buraya yatak odası.
Şimdi burası yatak odası. Yine yatak odasında bir balkonu var. Şöyle yine ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Evet, bu balkon da çok güzel. Yani masa sandalye atıp küçük değil, çok büyük. Bu balkonda yine şöyle manzarası var. Şöyle göstereyim yine tekrardan arkadaşlar. Almak isteyenlere falan da kesinlikle tavsiye ederim dairemizi. Şuradan şöyle yapalım.
Ee, burası yatak odası olarak geçiyor.
Aynen.
Burası banyomuz ama karanlık. Biraz akşam oldu. Yine burası da çok büyük bir alanı var. Ee, şöyle evet küçük daha yapılıyor. Bitmek üzere ama değil mi?
Evet.
Bir şeysi kalmadı.
Aynen montajı kaldı. Bir de asfaltı var kaldı.
Arkadaşımız amcasıyla beraber yapıyor.
Burası kiler.
Burası yine banyo kiler mi?
Kiler abla.
Buraya yine bir kiler yapmış ama çok güzel.
Evet abla.
İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Dolap yerleştirebilirsiniz.
Evet.
Şimdi tekrardan ayrıyetten e, tuvalet tek mi?
Burası tuvalet abla.
İki. Bir banyo.
Çift. Orası klozet, burası.
Ha, bir banyo. Burası evet iki tane tuvaleti var.
Evet abla.
E, çift tuvaletli güzel bir daire.
Şurası da kapının üstünde oturma odası abla.
Ha, burası da yine giriş kapının hem ön girişinde oturma odası olarak geçiyor. Yine burada da balkona. Şöyle buradan balkon görünüyor. Bu şekilde çok güzel olmuş. Yani buradan kapı bile açtırılabilir değil mi?
Aynen.
İsteyene. Ee, bu şekilde şimdi.
Burası aşağıda kapalı otoparkı var abla. Otoparkta bir çıkıyor, asansöre çıkıyor.
Ha, aşağıda kapı. Asansörlü, otoparklı.
Tabii. Kapalı otopark, açık otopark.
Ee,
Aşağıda zaten büyük e, shopping gelecek aşağı tarafa da abla.
öyle mi? Ha, bu alt kısmı.
Aynen abla. Aşağı tarafta bir dükkan var.
Başka burada yok değil mi? Sen şuraya bir gel. Ha, şimdi ben sana şey soracağım.
Sor.
Sen bu dairenin fiyatını biliyor musun?
Fiyatını bilmiyorum da arayalım soralım abla senin için tamam.
Fiyatını bana söyledi ama ben net olarak
Dur. Dur abla söyleyeyim.
gelirsem Can.
Amcan da gelir de abla o bankadayım dedi de ben bir arayayım.
Ha, sen şöyle daha aydınlık. Mutfaktan şöyle bir sen bana fiyatını da söyle. Ablayla video çektik de o biliyordu.
Tamam.
Fiyatı ne diyor de.
Abla bu dairenin fiyatına e, ne dedin sen? dört bin yedi yüz elli demiş abla, dört buçuğa yaparız demiş.
Ha, dört bin yedi yüz elli lira bu dairenin fiyatına diyor ama pazarlık payı vardır.
Evet abla.
dört bin yedi yüz elli ama pazarlık payı vardır diyor. Alı, alacak olan arkadaşlara söylüyor bunu.
Evet. Tamam.
Tamam.
Tamam. Sen ne zaman geldin abi?
Tamam. Bu şekilde.
Tamam.
Neydi ismin? Teşekkür ederim.
Özkan abla.
Özkan çok teşekkür ederim.
Rica ederim abla.
Dışarıdan da bakarız. Gerçekten alanı çok güzel. Bakın kaç daire üzerineydi burası?
Dört ay güzel abla.
Dört daire üzeri gerçekten muhteşem. Bu taraf daha aydınlıkmış aslında. Buradan da bakabilirmişiz. Hiç aklımıza gelmedi.
Ya orası abla ön cepheye kalıyor aynen.
Heh?
Ön cephesi burası bina.
Ha, burası da ön cephede yine bir dairemiz var. Mehmet insene geliyorum. Şu ön cepheye de bir bakalım.
Proje aynı zaten.
Proje aynı.
Burada satılmış, satılan yer abla.
Ha, bunlar satılmış. Bu daireler gitmiş arkadaşlar. Yani beş bin liraya kadar dört bin yedi yüz elli ile beş bin arası ama pazarlık payı tabii müteahhitle vardır.
Aynen.
O sizin aranızdaki bir şey. Bu daire satılmış. Gerçekten ön cephe olarak bir bakar mısınız? Balkon camı da yapılmış. Gerçekten muhteşem ve ben hayran kaldım. Sanki bu taraf daha güzel.
Evet abi burası ön cephesi.
Değil mi?
Evet abi burası ön.
Oo, muhteşem.
Biraz daha ön tarafı açık buranın.
Evet, çok güzel. Ee, yine tekrardan bu şekilde odalarıyla birlikte.
Ama bu, buranın arka tarafın da şey kapanmıyor yani ön tarafı.
Ön kapanmaz ki, önde de yol var.
Aynen.
Ee, bu şekilde.
Ön taraf kapanmıyor yani abla. Manzara.
Değil mi? Merdivenler, karşılıklı koridorlar bir kere çok uzun. Burası asansör yeri. Dediğim gibi birazcık karanlık olduğu için gösteremedim. Ama arkadaşlar güzel video gönderirler. Böyle bu şekilde. Merdivenler böyle asansörlü. Kaç katlıydı bu daire?
Beş kat abla.
Beş katlı asansörlü. Kaç daire üzerine?
Dört daire abla.
Dört daire üzerine beş katlı bir daire arkadaşlar. Binanın. Burası ne? Otopark mı? He? Dükkan. Arkadaşlar burası dükkanmış. Çok büyük. üç yüz dört yüz metrekare bir dükkanmış. Artık ne yok? altı yüz metre mi? Burası altı yüz metre bir dükkanmış. Şöyle giriş kapılarıyla birlikte. Ha, burası da satılıkmış. Burası güzel bir galeri olur ha.
Aynen abla, aynen. Kurup da zaten burayı. İki yerde iki dükkan dolu yani. Bu ortadan bölünebiliyor.
Evet. Yani şöyle baktığımızda gerçekten çok güzel.
İki.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Çalışıyorlar şu anda. Evet, böyle çıkışımız buradan ön cephesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, hala yapıyor. Şöyle göstereyim. Evet, bu bitirdikleri daire şimdi bizim daireye başlamışlar. Orayı da size göstereceğim. Burası satılmış bitmiş, tek daire var. Şuradan. Evet, şu şekilde bitmiş dairenin bitmiş hali bu. Evet. Ee, dediğim gibi yukarısı eski olarak burası. Kepçeler çalışıyor. Bu daireyi benim aldığım müteahhit yapmış. Çift daire üzerine, alt katta aynı şekilde çift daire üzerine. Şimdi ne yapıyorlar? Ee, arkadaşlar üstte, üstün arka tarafındaki daireyi gösterdim satlık olarak. Altta da dükkanlar var. Şu yeni binanın mı?
Tabii sen aldın.
Abi daire fiyatlarından senin bilgin var. Ramazan söyledi. Burayı dört bin yedi yüz lira bu pazarlık payı vardır dedi. Sen ne diyorsun?
Aynı ben de yani o birader.
Bu diğer binalarla bura farklı mı?
Onlar da e, dörtten aşağı olmuyor yenge.
Orası da pahalı diyorsun.
Yenge daha yarısı
Zaten dört bin iki yüze diğeri gitti.
He?
Yeni topraktan bir tanesi dört bin iki yüze gitti galiba.
dört bin iki yüz elli.
dört bin iki yüz elliden topraktan bir tanesi gitti.
He, topraktan gitti yenge. Evet.
Ha, o zaman orada beşi bulur diyorsun. Bitince.
Yenge bitti mi işte? Yok. Çatı yapıldıktan sonra saatin beşten aşağı daire kalmayacak.
Öyle mi?
Maliyetler yüksek yenge. Çok yüksek.
He.
Yani o yüzden ya dairelerinde konumu da çok güzel, oturumu da bir de sabah akşam yani güneş alıyor. Güneyde de çok güzel daireler var.
Tamam abi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Oldu yenge.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol yenge.